Taha Akyol, ama bunlar AK Partili. MÜSİAD Başkanı Sayın Mahmut Asmalı'nın yüksek faizden yakınması önemlidir. Kredi faizlerinin %30'lara çıktığını hatırlatan Asmalı şöyle diyor, %14'lük politika faizi maalesef reel sektöre yansımış değil. Bizim talebimiz en azından %14 politika faizi varken bankaların masrafını koyup bunların maksimum %18-20'lerde olması herkesçe arzu ediliyor. Evet, herkes arzu ediyor. Fakat bankaların %18-20'lerde faiz verebilmesi için, daha düşük faizle mevduat toplaması lazım. O zaman da döviz tavan yapıyor. Demek ki ekonomide emir demiri kesmiyor. İktisadi zihniyetin ilk adımı budur. İslam tarihi dahil, bütün tarihte de böyledir, piyasa laf dinlemez. Faizi düşürmenin yolu. Yüksek faiz vücuttaki kötü hastalıkların yüksek ateşi gibidir. Yüksek faizden herkes şikayetçidir ama MÜSİAD'ın şikayetçi olmasını daha anlamlı buluyorum. Bildiriler yayınlayarak destekledikleri faiz sebeptir politikasının, piyasada faizi aşağıya çekmek şöyle dursun büsbütün tırmandırdığını yaşayarak görüyorlar. Demek ki faizleri aşağı çekmenin yolu, Merkez Bankası'na emir vermek, bankalara baskı yapmak ya da bu nastır nas diyerek politikaya kutsal etiketi yapıştırmak değilmiş. Aksine bunlar faizi büsbütün yükseltiyormuş. Demek ki, faizi çok düşük seviyelere çekmenin yolu, Erdoğan'ın, batılı kapitalist ülkeler, dediği ekonomilerde olduğu gibi Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü, bütçe disiplini, seçimlere değil uzun vadeli verimliğe ve teknolojiye yatırım yapmak gibi rasyonel politikalarmış. Yıllar önce uyarılar. İktisatçılar bu gerçekleri yıllar önce söylemişler, uyarılarını yapmışlardı. İktisat tarihçisi Profesör Şevket Pamuk, iktidarın rasyonel ekonomi politikalarından kendi taraftarlarına yönelmesinin ekonomik çöküşle sonuçlanacağını söylemişti. Kemal Derviş, iktidarın ilk 10 yılındaki başarıları överken, Merkez Bankası'na baskı yapılması, kurumların kalite kaybı, verimlilik düşmesi gibi sebepleri belirterek, dengenin bozulduğunu 6 yıl önce Cansu Çamlıbel'e anlatmıştı. Merkez Bankacılığı uzmanı Profesör Caner Bakır, ekonomi politikalarında ve kurumlarda ortaya çıkan bozulmaları ve yaratılan sanal refahı anlatarak, bu böyle gitmez, oksijen azalır. Olası krizden halk büyük zarar görür, diyerek uyarmıştı. TÜSİAD'ın uyarıları uzun bir liste tutar. Eleştirinin değeri, böyle uyarıcı olmasıdır fakat kulak verilmedi, aksine tepkiyle karşılandı. Sonuç, ortada. Güven sorunu. Belki maddi kayıplardan da önemlisi güven kaybıdır. Siyasi tercih anlamında demiyorum, öngörülebilmenin kaybolması anlamında. Mikrofonunun açık olduğunu fark etmeyen Çorum Belediye Meclisi üyesi AK Partili Sayın İsmail Bölükbaş'ın sözleri, kimse iş yapmayı, bir şey yapmayı istemiyor ki. Sen bu işin içindesin. Neyin ne olacağı bilinmiyor ki. Şimdi sen müteahhit olsan, ben devletten iş almam mesela. Özel şahıstan bile iş alınmaz. Bu anlamda güven kaybı. Cumhurbaşkanı, faizi indirdik yatırım yapın, diyor, değil mi? Ama kendi partisindeki bir iş insanının sözleri böyle. Demek ki, yatırım ortamı, başka bir şey, emirle faiz indirmekle olmuyor.
Modern iktisat ilmi batıda ticaret, sanayi ve bilim devrimleriyle, aynı zamanda büyük patlama ve çöküşlerin tecrübeleriyle gelişti. Ekonomi de tıp gibi bir bilimdir. Batılı kapitalist sistem, Haçlı İttifakı gibi sözler, bizi iktisat ilminden uzaklaştırıyor. MÜSİAD konuşmalı. İşte ekonominin gerçeğini MÜSİAD'da söylüyor, Anadolu'da AK Partili meclis üyesi de. Bunlar AK Partili. Yeniden ortodoks politikalara dönülmesinde AK Partili iş çevrelerine büyük görev düşüyor, çünkü onların cibilliyet, nankörlük, ihanet gibi damgaları yok, etkili olabilirler. Üstelik ilk 10 yıldaki politikalara dönmek iktidarın da lehine olur. Türkiye'nin sorunu bu çağda inkılapçı veya muhafazakar olmak değildir. Hak sahibi olmanın temeli, vatandaş olmaktır. Dilediği hayat tarzıyla yaşamak ve iş yapmak herkesin vatandaşlık hakkıdır. Artık fay hatları üzerinde siyaset yapmayı geride bırakarak çağın hukuk, özgürlük ve teşebbüs standartlarında uzlaşmaktan başka çaremiz yok. Yetmedi mi kayıp yıllarımız? Niye bir Güney Kore olamıyoruz? Bu hepimizin sorunu değil mi?